İntihar.
1916'daki bir görüşe göre intihar, bir görüşüne göre ani ölümünden sonra Sultan Vahdettin İmparatorluğu veliahtı olur. Ama çocukluğunda, ilk gençliğinde, gençliğinde, hatta olgun yaşında hiç böyle bir ihtimal yoktur. Ha, ondan sonra gelen en büyük şehzade kim? En yaşlı. Halife Abdülmecid Efendi. O da onun veliahtı oluyor. Şeyden.
Son veliaht.
Şimdi efendim,
Peki ailesi intiharı ile ilgili ne diyor? Yani intihar olmadığını söylüyorlar tabii ki de.
Yusuf İzzettin Efendi'nin bir Çanakkale ziyareti vardır. Çanakkale Savaşı sırasında. Veliahtı saltanat olarak, yani imparatorluğun veliahtı olarak cepheyi göstermek için götürüyorlar.
Hı.
Almanları sevmiyor bir kere. Fakat şey de var. Bir zihni problemi var.
Peki böyle sert yapıda bir adam, birisi mi?
Çünkü devam
Nasıl biri yani?
tanışmadım, bilemiyorum bunu.
Yok yani tanışmalarını biliyoruz tabii.
Müsaade edersen.
Hayır, İttihatçılar için bir tehlike olabilecek bir adam mı diyorum.
Erhan yalvarıyorum kesmeyin. Seyircilerimize ne olur kesmesinler diyor.
Tabii.
İnanmıyorsun göstereyim.
Tabii tabii. Daha.
Bir kere iki korkusu var. İki büyük korkusu var. Saplantı halinde. Bir, kanser olacağından korkuyor. İki, veliahtlıktan atılacağını, günümünde tahta geçemeyeceğini. Bu Cemil Paşa, Cemil Topuzlu.
Hı.
Meşhur Doktor Cemil Paşa. İstanbul'un eski şehremini, yani belediye reislerinden. Başta Cemil Paşa olmak üzere bütün doktorlara kağıt imzalatmış. Eğer sizde kanser varsa, eğer sizi tahttan, veliahtlıktan atma çalışmaları hakkında bir bilgim varsa 3 kere talak-ı selaseyle karım boş düşsün diyorlar. Bu kağıtları imzalatmış.
Hastalık hastası. Hı.
Saplantı.
Biraz daha ileri bir şey o. Biraz daha ileri. Ama ben yıllar önce kızından dinlemiştim. 80'li yıllardaydı vefatı. Mihrişah Sultan'ın dediği şuydu. 80'lerin 86 veya 87 idi. Onlar evde o sırada. Oğlu da var, ikizdir onlar, şeyler, evdeler. Odaya girildiğinde diyor, camın açık, buz gibi hava. Cam açık ve dışarıdaki ağacın dalları odanın içindeydi diyor.
Hı.
Ha, nereden geldik buraya? Enver Paşa o şeyi götürürken, götürüldüğü sırada, Çanakkale ziyareti sırasında <clears throat> orada bazı şeyleri beğenmemiş.
Çanakkale.
Almanlara diyor fazla şey yapmışız.
Güvenmişiz. Ve orduyu fazla teslim etmişiz diyor. Bir tartışma çıkıyor aralarında ve Enver Paşa'yı tokatlamıştır.
Ha, o dedikodu o zaman oradan çıkıyor.
Dedikodu buradan çıkıyor.
Enver Paşa
Peki beğenmeyen
Ama
öldürttü diye.
Yusuf İzzettin Efendi mi? Almanların şeyini beğenmeyen.
Yusuf evet. Bir tokat atıyor herkesin içinde.
Herkesin içinde. O zaman anlaşıldı.
Ama kalkıp da o da paranoyaya girdi.
Erhan da şimdi <laughs> öldürttü.
Hayır, paranoya değil.
Sen düşünebiliyor musun? Yahu Yusuf İzzettin Efendi'yi bırak. İttihat Terakki'nin en çok nefret ettiği şehzade Vahdettin.
Evet.
Bugün elimizde belgeleri var. Vahdettin'i öldürme girişimi vardır. Talat Paşa ne halt ediyorsunuz lan demiş. Rezil oluruz. Ne yapıyorsunuz siz?
Birini öldürdük, ikincisini öldürmeyelim demiştir.
Evet, bir tarihçi olarak tarihi böyle yazıyorsan güzel.
Komplocu tarihçi.
Hayır, şimdi Enver Paşa gibi bir adam kendisine atılan tokadı karşılıksız bırakmaz. Bunu sen benden iyi bilirsin.
Adamı öldürerek değil.
Ya peki bu camın açık olması ve ağacın dallarının içinde olması sizce neyi gösteriyor?
Birisi girdi eve içeri demek.
Meyveler olgunlaşmış, yatağın üstüne elma düşüyor. Yahu dışarıdan tırmanmış birileri.
İşte onu diyorum. Yani belli ki orada bir
Birileri. Ve o da darmadağınıkmış. Bir boğuşma olmuş.
Boğuşma var.
Bir boğuşma var. Bir şey var.
İttihat ve Terakki'nin parmağı var gibi gözüküyor. Ya
Enver Paşa'nın.
O zaman iktidar olduğu için İttihat Terakki.
başka kimin olacak?
Efendim yani o şey yaparsanız herkesin parmağını koyar, sokarsınız. Ama işin bir de şu tarafı var. Yusuf İzzettin Efendi'nin akli dengesinde bir problem var.
Yani intihar da edebilir normalde.
Çünkü hiçbir, evet. Hiç kimse kalkıp eğer sen kansersen, sana yalan söylüyorsam inşallah karın boş düşsün diye normal bir kağıt imzalatmaz.
Yemin etme.
Bir de bu var. Ama öbür tarafta Sultan Aziz'in öldürülmesi var. O intihar falan değildir.
O evet o.
Cinayettir belli. O Hüseyin Avni Paşa denilen herifin işidir açıkçası. Ve Türkiye'de çok kötü bir geleneği başlatmıştır bu Hüseyin Avni Paşa. Darbe geleneğini o başlatmıştır.
Yeniden başlatıyor modern orduyla.
Yeniden.
Sen saymıştın kaç tane darbe oldu Osmanlı'dan beri?
Yani 36 padişahın 12'si darbeyle iniyor.
İşte.
Yani 3'te 1. 6'sı da öldürülüyor.
Yani daha
6'da 1. Yani düşün yani koskoca. Ve işin ilginç tarafı şöyle biliyorsun o kitapta. Yani tahttan indirilmeseler bile Fatih'e, Yavuz'a, Kanuni'ye karşı bir isyan var. Yani isyan olmayan padişah hemen hemen yok gibi. Bir Osman Gazi, Orhan Gazi, 1. Murat falan var. Yani onun dışında yani Fatih'ten itibaren her padişaha karşı bir isyan var.
<laughs> belki o da vardır da bizim bilgimiz yok.
Bir sırayla gidiyor yani her dönemde bir yokluyorlar.
Boş boşuna darbeler ülkesi değiliz.
Yani en bunu kontrol eden Abdülhamit o da sonunda darbeyle gidiyor yani. 31 Mart'tan sonra hareket ordusu geliyor götürüyor. Yani kurtulan olmuyor.
Yani Yusuf İzzettin de büyük bir ihtimalle öldürdüğünü söyleyebiliriz.
Yani işte ama işte o tabii şeyde ağır bir hareket, tokat hareketi. Enver Paşa gibi mesela.
Efendim derken 3 Temmuz 1918 akşamı Sultan Reşat zaten yaşlıdır, hastadır. Dünya kadar hastalığı var. Vefat eder. O zaman Şehzade Vahidettin Efendi Çengelköy'deki köşkündedir.
57 yaşında
Evet. Ve bir heyet hükümetten ve İttihat Terakki'den vaziyeti, yani hem abisinin vefatı haberini, çünkü hayattaki tek kardeşi Sultan Reşat. Tek erkek. Başka kalmıyor artık.
kalmış.
Abinin vefatını hem de tahta geçtiğini haber vermek için giderler. Şimdi orada pek gene üzerinde durulmamış bir şey vardır. Biat, yani bir kişinin hükümdarlığını kabul yapıldığı anda o kişi hükümdardır. Çünkü bizde taç giyme diye bir adet yok. Avrupa'da olduğu gibi. Bizde kılıç kuşanma var. O da sembolik bir şeydir ama kılıç kuşanma çok sonra yapılır.
O da sonradan zaten. Baştan o da yok.
Zaten tahta geçildiği sırada yapılmaz kılıç kuşanma. Sonra yapılan bir merasimdir.
Ki bazı karışık dönemlerde o bile yapılamıyor.
Sultan Murad'ın yoktu mesela 5.
Yok.
Murad'ın. 5. Murad'ın biat merasimi yoktur bir de. Kılıç kuşanmamıştır. Güya söylendiğine göre şeyde şimdi üniversite rektörlük, hayır canım şeyde.
Fikir Sultanahmet.
Beyazıt'ta Erhan.
Ha, Beyazıt'ta.
Beyazıt'taki o eski rektör iki bina var ya girişte.
İTÜ
Hı hı.
Şimdi ne oldu orası bilmiyorum. Eski rektörlük binası. O da güya biat edilmiş. Odur. İlk biat odadır güya ama kılıç kuşanması yoktur. Eğer kılıç kuşanmayı taç giyimi olarak alıyorsak Sultan Murat resmen olmaması lazım.
Padişahlık. Ama bizde asıl iş biat dediğin gibi.
5. Murat.
Biat yani cülus.
3 Mart gecesi abisinin vefat ettiği ve kendisinin padişah olduğu tebliğe gidilir.
haberini aldı. Dördün dedi.
Biat etmek ister, müsaade edersiniz. Biat etmek isterler. Biat yaptırmaz. Gece diyor, şeye dalacağım, neydi o rüyada?
İstihare.
İstihareye yatacağım diyor, istihareye yatacağım. Duamı edeyim, abdestimi alayım, istihareye yatayım. Devlet için hayırlı olacaksa diyor. Kabul ederim diyor. Dolayısıyla resmi olarak aslında, çünkü biata zabıt tutulur.
Hı.
3 Mart 1918 ile 4 Mart 1918 günleri arası
Gece daha doğrusu.
gecesi Osmanlı tahtı boştur.
Hı.
Biraz yavaş yapabilirsiniz her hafta. Neyse geçen hafta şeyi devirmişti. Stüdyo şefimiz bugün devirmedi. Allah Allah. Bir gece bir fasılayı saltanat denilen şey vardır.
Hı.
O gece istihareye yatmış.
Ne görmüş?
Ne yazıyor biliyor musun?
Evet.
İyi şeyler çıkmayacağını gördüm diyor. Tahta değil, kubura oturuyordu.
Öf.
Kubur tuvalet demektir. Efendim. Alaturka tuvalete kubur deriz.
Niye çıkıyor o zaman tahta?
Niye çıkıyor?
Onu söyleyeyim madem. <laughs> Benden sonraki daha kötü yapardı diyor.
Hmm.
Abdülmecid Efendi'yi kastediyor. O yüzden çıktım diyor.
Onlar da birbirini hiç sevmiyor.
Hayat boyu zaten hiç yıldızları barışmamış değil mi?
Başta çok iyi arkadaşlar. Başta çok iyi arkadaş. Benden sonra Abdülmecid Efendi geliyordu. İtimat edemedim diyor. Abdülmecid Efendi, yani son halife Abdülmecid Efendi ki çok ciddi bir sanatkardır.
Ressam.
El dışında, el çizimi dışında çok önemli bir ressamdır. Önemli bir müzisyendir. Keman konçertosu var düşünün. Bir koleksiyonda görmüştüm. Bir özel koleksiyonda. Efendim, hattı destiyle, el yazısıyla piyano parçaları var, orkestral parçaları var. Bir eseri eleji. Eleji yani ağıt. Galiba Cihat Aşkın'ı çalmıştı. Yıllar önce. Çok iyi sanatkar fakat gençliklerinde çok iyi dost bunlar. Sonra dünürü oluyor. Onun oğlu Abdülmecid Efendi'nin oğlu Vahdettin'in kızıyla evlenir.
Ki aile içi tek evlilik değil mi?
Sabiha Sultan'la. Yok var, çok var.
Neredeyse. Son dönemde pek yok diye biliyorum ben.
Var efendim.
Var mı?
Ali Vasıf Efendi ile Mukbile Sultan var. Var. Ve onlardan sonradır o. Daha sonra.
Abdülmecit Halife.
Halife Abdülmecid Efendi'yi görüyoruz. İfadesi şudur: tahta değil kubura oturdu.
Yani Vahdettin'in ifadesi.
Ama diyor, kendi ifadesidir. Benden sonra daha kötü olacağını düşündüğüm için, gördüğüm için diyor. Çünkü gençliklerinde çok iyi arkadaş ikisi.
Nerede kopuyor ipler?
Hiç onu bilmiyoruz. Ama beraber giderler. Biri tam alafranga, biri tam alaturkadır. Fasıllar, orkestralar peş peşe yapılır. Orkestral müzikler. Çünkü yazdıklarını görüyoruz.
Vahdettin müzisyenliği nasıl?
Gençlikli, birazdan yapraktan dinleyeceğiz. Bir anlaşmazlık, büyük bir anlaşmazlık konusu ikisi arasında Halife Abdülmecid, Sultan Abdülhamit'tir. Halife Abdülmecid Efendi düşmanlık derecesinde Abdülhamit'e karşı. Sultan Vahdettin dış politikayı, her şeyi ondan öğrendim diyor ve son derece bağlı.
Hmm.
Mesele budur. Biri son derece alafranga, gayet iyi. Yani Fransızca biliyor, Latince'ye çalışmış, Fransızcası mükemmel. Almanca öğrenmiş halife.
Hmm.
Öteki mükemmel Arapça. Alaturka.
Dindarlığı nasıl Vahdettin'in?
Nakşi dedi ya.
Nakşibendi olduğunu söyledim hanımefendi, daha ne olacak?
Ha biliyorum da
Yani tekke intisap edecek kadar dindar diyor.
öbürü.
Yani tekkeye girecek kadar. Öteki de halife yahu, beş vakit namazında adam.
Ama din konusunda mesela tarikat konusunda ayrı noktalarda mı duruyorlar?
Tarikatı var mı halifenin? Halife yok.
Halifenin yoktur. Bilin bilmiyoruz, halifenin yoktur. Efendim o dini etkilemez ki.
Şurada ben
Ya sonuçta farklı bir tarikat olsa belki de farklı bir, yani sonuçta bir Bektaşi ve Nakşibendi arasında farklı duruşlar vardır tabii ki.
din efendim, tarikat hiçbir fark yoktur efendim. Hiçbir fark yoktur efendim.
Nakşibendi ve Bektaşi arasında.
Hiçbir fark yoktur efendim.
Nasıl olmaz?
İslam'da fark olur mu?
Allah aşkına şimdi demagoji yapıyorsunuz. Ne demek?
Ne demagoji yapıyorum yahu?
İslam'da fark. Tabii ki İslam ama İslam'ın
Ne olur onlara girmeyelim. Bir kazara bir şey olabilir her an. Ben de böyle gergin durmak istemiyorum. Hiçbir fark yoktur efendim. Tarikat.
Aynı yere giden yollar.
Hepsi aynıdır. Hatta size söyleyeyim.
birbirlerini çok severler, evet.
Tarikatlar arasında problem yoktur ama Osmanlı döneminde.
Siyasi anlaşmazlıklar dışında mezhepler arasında da fark yoktur.
Evet.
Allah, Peygamber, Kur'an hepsi aynı. Şia ile sünnet arasında da, Sünnilik arasında da hiç siyasi şeyler dışında fark yoktur. Hepsi aynıdır.
Yani siyah şey çıkınca şey yapıyor.
Yan şeyler de vardır. Onun dışında yoktur hiçbir şey. Yoksa o Bektaşi'ydi, o Nakşi'ydi ne olacak? Bir de şeyi unutmayalım. Hepsi halife bunlar.
Evet.
Tamam, halife.
Yani halife dindar değildi diye, Abdülmecid Efendi
Halife-i Ruhi Zemin.
Dindar değildir demiyorum.
dindar değildi diye bir şey diyemeyiz.
Sözlerimi çarpıtmayın.
Hayır, hangisi daha dindardır diyor.
Sadece yani sonuçta çok zıt yerlerde duruyorlar dediniz.
Yani biraz
Ben de din açısından da zıt yerde duruyor mu diye sordum, o kadar.
Şimdi efendim, kişinin estetik zevki ayrı, dini görüşü ayrı. Demin örnek verdik. Cemal Reşit Rey, rahmetli, ilk çok sesli müziğin öncülerindendir. Ha besteciliği ayrı bir şey tartışılır, şey yapılır. Ama beş vakit namaz kılardı Cemal Reşit. Ahmet Reşit'in ne oldu Hariciye Vekili? Dahiliye Vekili.
ya müzik demişken aklıma geldi. Fazıl Say geçenlerde bir televizyonda senin hakkında iyi yorumlar yaptı.
Dün gördün mü?
Değil mi?
Nota bile bilmez o diyor. Demek ki bazı kişilere efendice yazmak anlayış kıtlığına yol açıyor. Pazartesi günü anladıkları üsluptan bir cevap vereceğim. Ve tekrar söyleyeyim. Çok kısa söyleyeyim. Kusura bakmayın sevgili seyirciler. Erhan sorduğu için. Allah hiç kimseyi ben neymişim mantığına düşürmesin. Bana nota bilmez diyor adam. Ayıptır söylemesi, Türkiye'deki en zengin özel nota kütüphanelerinden, koleksiyondan biri benimdir. Daha şimdi bir iki nota göstereceğim. Sultan Vahdettin derken Elyas'ın notalarını getirmiştim. Maalesef yapmak istemediğim şeyi yapacağım. Türkiye'de bazı kişiler efendim çok yükseltiliyor. Aşırı derecede yükseltiliyor. Bugün müzik ve özellikle CD'lerin değerlendirilmesi konusunda BBC'nin CD Review notları biliyorsunuz çok önemlidir. Pelin Hanım gayet iyi bilirler.
Klasik müzik konusunda zaten BBC en iyi şu anda.
Klasikte. Evet. Dolayısıyla Türkiye'nin, şimdi için şey yapmayalım, isim vermeyelim. Pazartesi yazacağım. Türkiye'nin yere göğe koyamadığı bir çevrenin, ama Türkiye'nin değil. Hayranlık krizine girip hayranlarının, krize girmiş hayranlarının yere göğe koyamadıkları efendim bazı sanatçılara BBC'nin verdiği notları pazartesi günü yayınlıyorum.
Martha Argerich 5 üstünden 5 alırken bazı Türk piyanistler nasıl 5 üstünden 3 alıyorlar?
Niye ayakta alkışlanmıyor bunlar yurt dışında?
Her solist ayakta alkışlanıyor. Bütün dünyada. Sen gidip şurada murabba beste okusan konser salonunda seni bile ayakta alkışlarlar. Ama konu şeyden geçiyor. Türk beşleri, çok sesli Türk müziği, efendim Türkiye'de müzik devrimi iflas etmiştir. Öyle sopa zoruyla müzik dinletilmez, iflas etmiştir. Tekrar söylüyorum, hiçbir yerde dünya çapında bir bestecimiz yoktur.
Ama sen Türk modernizmine karşı çıkıyorsun böyle yaparak.
Modernizmle ne alakası var yahu?
O müzik de modernizmin bir parçası olarak görülüyor.
Yani İspanya'da şeyde de yapıldı, Güney Amerika'da da. Villalobos nereden çıktı? Bütün dünyaya duyurdu şeyini. Çünkü müziği bir evrenselleştirme görevi yetenekli ciddi müzisyenlere verilmişti. Mecbur hizmet olarak değil, müziği mecbur hizmet karşılığı değil, zevk ve yetenek eseri olarak yaptılar. Pazartesi günü yazacağım, bu konuyu hiç yapmayalım.
Ya benim dedemin çok yakın arkadaşları o jenerasyon, hatta pek çoğunun operasının librettosunu, evet yani librettosunu yazıyor.
Yunus Emre şey sizin dedenizin değil midir? Hangisi?
Yani pek çok, Selahattin Batu, pek çok, o kadar çok var ki o dönemde hep aynı evde zaten bunlar şey yapıyorlar, toplanıyorlar.
Özsoy mu? Körol. Hangi opera yazmıştı dediniz? Evet, güfteleri bilmiyorum ama yani 20 günde operayı bir başarı gibi göstermek amüzikalite örneğidir.
Ya ben de onu söyleyeceğim.
Operalarda çirkindir.
Sonuçta dinliyorsunuz gerçekten, yani saçma sapan bir tarafa, saçma sapan <laughs> bir tarafa bırakalım.
Türkiye'de saçma sapan şey. Aman söylemeyin. Ha, span. Evet.
Hakikaten bana da çoğu çok ruhsuz ve zorlama geliyor. Yani dinleyince,
Mecbur hizmet diyor ya.
Ama öyle demeyin. Size devrim yobazı düşmanı falan derler. Hükümetin çizgisine gelmişler. Yani bugün ben kerih Türk bestecilerinin kerih ruhsuz eserlerine güzel dersem modern oluyorum.
ama o dönemde ne kadar
Kardeşim bunlardan Pelin Hanım gibi bunlardan hiç zevk almıyorum dersem hükümet yalakası ve bilmem olur mu saçma şey ya?
Sen demedin ama Pelin dedi.
Ben de söylüyorum senelerdir aynı şeyi.
bir de ben bunu üstüne üstlük ailemde bunun parçası olan insanlar varken söylüyorum.
Aynı şeyi senelerdir ben de söylüyorum. Ve bugün Fazıl Bey'in şunu da söyleyelim, ondan sonra bahsi kapatalım. Bütün dünyada çalınan efendim Türk kapriçosu olarak kabul edilmiş dediği Ulvi Cemal Erkin'in Köçekçesi, Ulvi Cemal'in bestesi değildir. Karcığal makamında asırlardır çalınan bir oyun havasıdır. Köçek havasıdır daha doğrusu. Köçekçe adı üstünde. Köçek havasıdır. Ha, batılı besteciler folklorik nameleri alıp kullanmıyorlar mı? Tabii ki kullanıyorlar. Ama eseri alıp üzerine bir ucuz ve çirkin armoni yazıp kendi eseri gibi ortaya sürmüyorlar.
Aynen mi almış?
Aynen de çirkin. Yani sana söyleyeyim.
Evet, Smetana nerede, o nerede, değil mi?
O Smetana nerede?
Ya da Dvorak.
Şey neydi o nehir?
Ya
Tarararararam, tarararararam.
şey, Vltava.
Putava. Hayır.
Doğru şey.
Putava değil.
Vlatlava.
Vltava diye Çekçe pronounce edilir.
Vltava, pardon Vltava. Ha ben Fultava anladım. Tarararararam, bu melodi yoktur bizde. Yani alıyor, işliyor şey ama bizde köçek şeyi alsan koy, ismini de koy, neyse. Onun için hiç kimse kimseyi kandırmasın. Pazartesi günü efendim, dünyanın, değil mi Pelin Hanım daha iyi bilirsiniz siz şeyi, BBC'nin verdiği notlar ciddi notlardır.
Estağfurullah.
CD klasik müzik oldu, o notları yayınlıyor.
Ki dünyada da klasik müzik ölen bir şey. Çok, dolayısıyla birkaç tane böyle gerçekten çok önemli review kaldı.
Önemli bir şey, evet. Evet, evet, evet. Şimdi konumuza dönelim.
Evet, yani
Siz müzik çalacaktınız, müzik diyordunuz.
Müzik çalacağım.
tahta çıktığı zaman
Yalnız arkadaşlardan ben bir şey rica edeceğim. Şimdi mesajlar gelmeye başladı. Sevgili seyirciler. Fazıl Bey'in yazdığı veya benim ona yazdığım yazı, bu entelektüel boyutta olması gereken bir tartışmadır. Bunu siyasi şeye taşımayalım. Ha, o entelektüel boyutu karşı taraf ayağa düşürüyorsa da siz lütfen bu işi bayatlamış, hiçbir işe yaramayan ve gereksiz Alaturka Alafranga kavgası haline getirmeyin. Bu Alaturkacıya en azından yakışmaz. Lütfen Alaturka Alafranga kavgası haline getirmeyin. O gereksiz, senelerce devam etmiş hem klasik müzik çevresini, Batı müziği çevresini, hem Türk müziği çevresini son derece zedelemiş, iki tarafın da imajını bozmuş lüzumsuz bir tartışmadır. Karşı taraf bu işi hakarete vardırıp, hatta Murat Bardakçı nota, o adam, isim de yok, o adam nota bile bilmez diyecek seviyede gözünü bir şey bürüdüyse bile lütfen Alaturka, Alaturka, Alafranga kavgası seviyesine getirmeyin bu işi.
adam mı?
Yani bu en azından Türk müziği mensuplarına yakışmaz. Karşı taraf yapsın. Bakın ben de şeye uydum, karşı taraf diyorum. Ya müziğin Alaturkası Alafrangası olmaz. Müzik müziktir.
Doğru.
İyi müzik iyi müziktir, kötü müzik kötü müziktir.
İyi müzik kötü müzik kötü müziktir.
Ama bizde ideoloji var.
Ama BBC'nin 5 üzerinden 3 not verdiği müzisyenlerin de estetik tarafları biraz tartışıldı. Tartışacağım ben bunu. Şimdi efendim neyse Sultan Vahdettin'e dönelim.
O başka bir konu.
Siz İslamiyet'i sormuştunuz. Yani Müslümanlık tarafından. Efendim torunlarından rahmetli Necla Sultan, Necla Heybetullah Osmanoğlu. 3 sene önce vefat etti. Vefatından şurada iki eşya getirdim, obje getirdim. Kısa bir süre önce bana verdiği hediyelerdi. Bu efendim Sultan Vahdettin'in tesbihi. Şunu ilk önce yakından gösterirsek, çünkü herkes incili mücevherli falan zannedecek. Tam bir Gümüşhanevi <laughs> dergahına mensubuna. Şunu yakından
Herhalde yani.
Ne kadar sade.
arkadaşlar şey yapalım.
Bir tekke intisap edip ondan sonra gümüşle altından şey çekecek hali yok.
Ne kadar sade bir şey olmaz. Bu ne ağacı ben anlamam tesbih şeyinden. Niyazi Bey'e sormak lazım bunu. Niyazi Sayın Üstadımıza Sultan Vahdettin'in tesbihidir.
Gül ağacı mı acaba?
Acaba ile olmaz.
Taş.
Bilirler mi?
Budur.
Tesbihi. Ve 1926 Mayıs'ında Sanremo'da vefat ettiği sırada elindeki tesbih budur. Şu. Bir gümüş imamesi var. İmame deniyor şey istiyorsa şurada şeyi. Ne deniyor buna şimdi? Sarıklı olsa taylasan denir. Efendim imamesi burada. Budur. Vefat sırasında elindeki tesbihtir. Bir şey daha getirdim. Konu şey olduğu için. Biliyorsunuz günde 5-6 paket sigara içiyor.
Vahdettin.
Hele sürgünde gittikçe artmış o.
Önceden beri mi sürgünde mi?
Önceden 3 paket falan diyorlar. Çok kötü.
Elinden düşmüyor o zaman hiç.
Sigarayı sigarayla yakıyormuş. Reji Türk içiyor. Türk tütünü içiyor.
Tabak.
Ve
Ağızlığı var mı?
burada işte onu göstereyim.
Ona getir.
Gördü şu, görmeden söyledi.
Görmedim. Hı.
Siz bunu görmemişsiniz değil mi?
Hayır.
Efendim bu Viyana'da yapılmıştır. Şeysi fil dişi ve bir şey.
Of çok güzel.
Bu da rahmetli.
Görünmüyor ama kaldır biraz.
Abanoz mu o?
Bir yaklaştırabilirsek
Evet, şimdi oldu.
olabilir. Bu fil dişi ama. Bu efendim hatta hatıralarda da geçer uzun bir ağızlığı vardı. Reji Türk sigarasının içine atardı diye. O ağızlık bu. Bu kutusu şunu pek tam gözükmüyor tabii. Ağızlığı ve tesbihi ben konu şey olduğu için hem Necla Sultan'ı yad etmiş olduk. Bunları bana hediye eden hem de ağızlığını amin.
Allah rahmet eylesin.
Ağızlığını ve bu da şey, bakın o devirde yapılan
Hmm.
Vahdettin nikotini bu. Şu sararan kısım. Efendim bunları göstermek istedim.
Ne kadar uzun. O dönemin modası mıydı acaba bu kadar uzun ağızlık kullanmak?
Öyle.
Çünkü
O dönemde uzun.
Daha önce şeyler var.
Fakat tesbih budur. Yani yıllarca padişahlığın elindeki tesbih bu. Bazı fotoğraflarda vardır biliyorsun. Bir tesbih görünüyor, budur o da. Evet.
ağızlığa bakabilir miyim?
Efendim?
Bakabilir miyim ağızlığa?
Tabii.
Dedemin çok güzel bir ağızlık koleksiyonu var.
Sonra bakarız.
Bütün benim duvarlarımda ağızlıklar dolu. Bu kadar uzunluğu hiç görmedim.
Evet.
Bu şeyin yani bunlar da onun eşyaları.
Bakarız.
Tabii şimdi tahta çıktığında dedin sen.
Evet.
Tahta değil kubur oturdum diyor. Yani olumsuz yani analizini yapıyor.
Tahta değil kubura oturdum diyor. Şimdi uzun uzun
Yani aslında dedi, tam savaşın da sonu zaten. 2-3 ay sonra mütareke olacak. Yani tahta çıktığı zaman
Ve Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı zaten mahvetmiş, dökülüyor.
tabii yani zaten imparatorluk iyice bitmiş durumda. Ve 4 Temmuz 1918'de tahta çıktıktan zaman hala İttihat ve Terakki şeye hakim, duruma hakim.
Tahta çık.
İttihatçılar niye sevmiyor Vahdettin'i?
Abdülhamitçi diye herhalde.
İttihatçı değil. Şimdi alakası Abdülhamit ölmüş.
Ya ölmüş de Abdülhamit'e sempati duyan bir insan sonuçta ve onun politikalarına.
Hayır.
Görmüyor musun? İngiltere taraftarı. Yani İngiltere ile zaten diyor devletimiz zayıf.
Öbürleri Almanya. Hı.
İngiltere ile bir şey çıktığı takdirde devlet batar diyor.
Evet.
Ve dolayısıyla Alman ittifakına karşı temel sebep odur.
Şehzadeyken, veliahtken hiç söz dalaşı falan olmuş mu İttihatçılarla? Öyle bir şey yok. Ama hissettiriyor o zaman.
Biliniyor.
Biliniyor yani.
Bir de yani öyle bir şey yok. Efendim, şimdi Vahdet
Peki affedersin Halife Mecid'in İttihatçılarla arası iyi mi? Var mı öyle bir şey yani, bir bilgi falan?
o nötr duruyor.
Nötr.
Nötr duruyor. Ama tarafsız duruyor. Ama Vahdettin'in İttihatçı düşmanlığı biliniyor. Hatta büyük kızı Ulviye Sultan'ı evlendirecekleri vakit aman demiş bir damat bulalım da bulaşık olmasın. Efendimiz ne bulaşı oluyorlar? İttihatçı bulaşı olmasın. İsmail Hakkı Bey öyle bulunur. Damat olarak. Tevfik Paşa'nın oğlu yani. İttihatçı bulaşı olmasın diyor. Şimdi çok enteresan bir müzik çalacağız. Bu efendim televizyonlarda, radyolarda falan bırakın bir televizyonda değil yani Türkiye'de ilk defa yayınlanan bir kayıttır. Konu Sultan Vahdettin'le alakalı olduğu için ve Sultan Mecid Saray'la alakalı olduğu için ilk defa çalıyoruz. Yalnız çalmadan önce tekrar rica edeyim. Mesaj gönderen arkadaşlara lütfen Alaturk Alafranga kavgasına çevirmeyin işi. Saygısızlık, lafı bir tarafından anlama, saygısızlık ve desteksiz atış o kişilerin kıymetleriyle ilgilidir. Cevabını ben veririm. Bunu Alaturk Alafranga kavgasına çevirmeyin. İlginize teşekkür ediyorum ama yapmayın. Yakışmaz.
Hatta siz cevap vermekten büyük haz alıyorsunuz, değil mi? Yani genelde bir spor gibi gayet sert bir şekilde yapıyorsunuz bunu.
Hanımefendi, çok affedersiniz ama 15 ve 16. yüzyıl müzik tarihiyle ilgili benim ciddi yayınlarım vardır.
Biliyorum o Harvard'dan çıkan kitap.
Ben onu hiçbir zaman Türkiye'de gündeme getirmedim. Çünkü ben şunu yazdım, bunu yazdım demeyi sevmem. Çünkü adam çıktı falan diye. Yani 3-4 ay önce en son bir şeyim çıkmıştı.
Şükrullah.
15. yüzyılda. Ama hiçbir zaman gündeme hiç şey yapmayalım. Efendim, şimdi ne dinliyoruz? Mecidiye Marşı'nı dinleyeceğiz. Türkiye'de, yani Osmanlı döneminde bir padişah için yapılmış olan ikinci marş. İlki Sultan Mahmud'un Mahmudiye Marşı'dır. İkincisi Sultan Mecid için Mecidiye Marşı'dır. Besteleyen Donizetti Paşa.
Don İzzet Paşa.
Giuseppe Donizetti. Don İzzet diyor bizimkiler. Donizetti Paşa. Niçin enteresan ve ilk defa önemli bir kayıt dedim? Rukiye Sultan çalıyor.
Hmm.
Aa.
Eğer dinliyorlarsa Serhan Bey bizi, dün çaldığım kaydı maalesef çalmayacağım, başka bir kayıt çalıyor. Rukiye Sultan çalıyor. Şimdi saray tavrı diye bir şey varmış, ben yeni öğrendim onu. İkbal Hanım'ın söylediği, Prenses İkbal Saviç'in söylediği şu, Chopin'lerde, Liszt'lerde falan çalarken pırırt diye kenarını uzatıyorlar.